Masada bir AHD kayıt cihazı bulunuyor. Yanında 12 volt 3 amperlik adaptör var. Aynı ortamda televizyon, bilgisayar monitörü ve yazıcı da çalışıyor. Kullanıcı adaptörü prize takıyor. Adaptör DVR'a güç veriyor ve cihazın ön panel ışıkları yanıyor. Kayıt cihazı normal şekilde çalışmaya başlıyor. DVR cihazı günler boyunca sorunsuz çalışıyor. Kullanıcı herhangi bir problem fark etmiyor, sistem rutin şekilde kayıtlara devam ediyor. Bir gün elektrik hattında ani voltaj dalgalanmaları meydana geliyor. Işıklar titriyor, prizlerde kısa süreli kıvılcımlar oluşuyor. Dalgalanma doğrudan kayıt cihazı adaptörüne ulaşıyor. İç devreler olağan dışı akıma maruz kalıyor. Adaptör zorlanmaya başlıyor. Adaptörün içindeki kondansatörler, transistörler ve bobinler yüksek voltaj altında geriliyor. Özellikle korumasız parçalar ciddi risk taşıyor. En zayıf kondansatör yükü kaldıramıyor. Şişiyor ve patlayarak devreyi bozuyor. Duman yükseliyor ve adaptör işlevini kaybediyor. Adaptör tamamen yanıyor. Kayıt cihazın ön panelindeki ışıklar sönüyor ve cihaz kapanıyor. Güç kaynağı artık kullanılmaz hale geliyor. Ancak aynı odadaki televizyon, bilgisayar ve yazıcı etkilenmeden çalışıyor. Çünkü bu cihazların güç kaynakları daha güçlü korumaya sahip. Elektrik dalgalanmaları her cihazı aynı anda bozmaz. Önce en zayıf ve korumasız parça zarar görür. Kayıt cihazı adaptörleri genellikle sınırlı korumaya sahiptir. Bu yüzden diğer cihazlardan önce arızalanabilir. Bu riskin önüne geçmek için basit önlemler vardır. Kayıt cihazı adaptörünüzü voltaj korumalı priz, regülatör veya küçük bir UPS ile kullanarak cihazınızı güvence altına alabilirsiniz. Böylece uzun ömürlü ve güvenli kullanım sağlanır. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her desteğiniz hem daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlıyor hem de yeni içerikler üretmemiz için bize motivasyon veriyor. Shnrise, sizin için geleceği koruyoruz.